Ama ben bir Fenerbahçe olarak doğduğumdan beri ve 19 yaşında Fenerbahçe'ye geldim. İlk sezonda şampiyon oldum. Ben Galatasaray'a bu kadar bok atıldığı bir sezonlar hatırlamıyorum. Özellikle bu sezon. Acun Ilıcalı'nın gelmesiyle birlikte ilk dakikadan Fenerbahçe'nin as başkanı getirin abi. Bu zamana kadar Nihat Özdemir yapıyordu. Bütün as başkanları getirin. Ben bu kadar Galatasaray'a bok atıldığını, saldırıldığını, sürekli bir şey yapıldığını görmedim. Abi böyle kazanamaz. Sahada kazanacağım baba. Dışarıda adamı bak mind games yaparsın. Yaparsın abi, mind games yaparsın. Derbi haftası 1-2 hafta evvelinden kafada böyle bir kurup bir mind games sağ dışı oynarsın. Bunlar her zaman var. Ama bunu akıllı yaparsın. Ama ondan sonra da sahada yenersin. O zaman bu strateji otur. Sen Galatasaray'ı düşürmüşsün. Yani Galatasaray'ı düşürmüşsün derken Galatasaray'ın formu düşük. Beşiktaş'a yenilmiş ve hayati maça çıkıyorsun. O maçtan sonra Galatasaray korner mi atabildi mi dersen o zaman bana senin vizyonun çok düşük olduğunu kanıtlamış olursun. Senin futboldan sıfır anladığını kanıtlamış olursun. Çünkü sen sahada yeneceksin. Sen sahada onu yendiğinde o zaman bütün stratejiler oturuyor. Yabancı hakem de oturuyor, şu da oturuyor. Hepsine doğru çıkmış olursun. Ama kaybettiğin anda futbolda, sahada ondan sonra istediğin kadar ağla, istediğin kadar hikaye anlat. O hikayeyi kimse dinlemiyor baba. Futbolda böyle bir şey var. Sen günün sonunda Galatasaray sana gelip evde 3 atarsa, tamam mı? Osimhen'le onunla bununla gelip seni ezerse sen istediğin hikayeyi anlat. Kimse o hikayeyi dinlemiyor. Ama sen yenersen Galatasaray'ı o zaman senin hikayeni dinlemeye başlıyorlar. İddia ediyorum. Futbolun altın kuralı bu. Sahada yenersen güçlüsün. Sen sahada yenil, derbileri yenil, ne bileyim işte Eyüp Bey'ine, Samsun başkanına saldıracakmışız. Senin başkanın yan yana duruyor kardeşim Samsun başkanına. Ben niye saldırıyorum ya? Senin övdüğün başkan orada duruyor, adamla hiçbir problem yok. Adam da geliyor seninle dalga geçiyor. Senin başkanın adama cevap veremiyor. Senin başkanın da o sıfat yok, o şey yok. Biz yapacakmışız. Bana ne abi? Yesinler birbirini. Ben günün sonunda bakarım. Samsun o gün elini kolunu sallaya sallaya Fenerbahçe'den puan aldı. Şampiyonluk yarışında Fener. Galatasaray bunlara izin vermiyor. Al Sivas. Parçalıyor adam abi. Parçalıyor adam. Ne diyeceksin şimdi? Ne diyeyim? Ben ne konuşayım abi? Ne konuşayım şimdi? Ben abi bak siz şunu anlamıyorsunuz. Ben Fenerbahçe'yi kalpten eleştirebiliyorum. Ben Galatasaray'a bir şey hissetmediğim için kalpten eleştiremiyorum. Ama bu futbolun veya kendi gördüğüm doğruları söylemeyeceğim anlamına gelmiyor baba. Adamlar parçalıyor ya. Ya Allah'ın kitabını seviyorsan Osimhen'e hayır diyecek bir tane adamın alnını karıştırırım ya. Bir tane, bir tane. Osimhen'e hayır diyecek adam futbolu bilmiyordur abi. Futbolla yakından uzak, onun başka bir ajandası vardır. O başka bir yere ya yalakalık yapıyordur ya da başka bir şey yapıyordur.
Osimhen'e sallayacak adamı ve Osimhen. Osimhen abi bu adam 100 milyonluk adam ya. 100 milyonluk yani Avrupa'da buna bir değer biçilmiş. Yok değeri düştü, yok oynayamıyor. Ya Allah'tan oynayamıyor ya. Allah'tan Osimhen bu sene oynayamıyor. 33 gol attı. Yoksa demek ki bu herif 60-66 gol atacak. Allah'tan yani. Oynayamıyor yani, bir de buna salladığımız adamın haline bak. Ama yapacak bir şey yok. Adamlar 5. yıldız çakacak. Gram umurumda değil. Çıkmışlar. Doğru işler yapıyorlar. Doğru yoldayız <laughs> falan diyenler var. Çıldırırsın. Çıldırırsın. Tamam, para alabilirsin. Paraya ihtiyacın olabilir. Para içinde satılık olduğunun da şeyi olabilir. Karakterin budur. Ona da bir şey demiyorum. Ben bunların hiçbirine bir şey söylemiyorum. Ama kardeşim burada da bir beyin var. İnsanlarda da bir beyin var. İnsanların beynine dalga geçemezsin. Yani doğru işler yapılıyor diyorsunuz. Adamlar 5. yıldızı takıyor. Çıldırırsın ya. Ulan Fenerbahçe'de Ali Koç'u yalamak için doğru işler yapıyor diyorlar. Bu tarafta Galatasaray 5. yıldız takıyor. Şimdi soruyorum. Ali Koç Fenerbahçe için doğru işler mi yapıyor, Galatasaray için mi? Benim merak ettiğim soru bu. Çünkü Ali Koç'un Fenerbahçe'ye geldiğinden bu yana, başkan olduğundan bu yana en çok bu iş kime yaradı biliyor musunuz? Galatasaray'a yaradı. Şimdi soruyorum abi. Kim kime hizmet ediyor? Kim Fenerli, kim Galatasaraylı, size soruyorum ben. Ben bir şey demiyorum abi. Soruyorum sadece. Soruyorum abi. Adam son 2 senenin gol kralı. Bak şampiyonluk veya bir hikayenin özetini size anlatayım mı? Gol kralı Icardi damga vurmuş Türk futboluna son 2 sezonun. Adam sakatlanıyor, sezonu kapatıyor. Adam Victor Osimhen'i çekiyor. Aman bir şey olur diye de emniyet sebebi olarak Alvaro Morata'yı çekiyor. Bizimkiler de hala futbol konuşuyor. Bak Osimhen'i çekiyor. Icardi'nin yerine sakatlandı diye emniyet sebebi olarak da şeyi çekiyor. Arada bir de şey var. Eyüp'ten aldıkları var. Ahmet Kutucu var. Ahmet Kutucu 1-2 maç oynadı. Hemen anladılar bu iş olmayacağını. Bak Galatasaray'ın olayını bak çözün. Anlatıyorum yani ben daha ne tüyo vereyim? Yani kendi camiama daha nasıl hizmet edebilirim? Nasıl anlatabilirim? Adam Ahmet Kutucu'yu alıyor. Tamam mı? Diyor ki baba bu ne olmayacak yani. Burada bir sıkıntı var diyor. Tak Alvaro Morata'yı çekiyor. Garanti oynuyor. Sen elimde Cenk Tosun var diye bağırıyorsun bir de. Hani o zaman yapacak bir şey yok abi.
Ben de o zaman sana sorarım. Santraforların 3 santraforun, 3 santraforun, Fenerbahçe'nin 3 santraforu kim? Edin Dzeko, En-Nesyri ve Cenk Tosun. Doğru mu arkadaşım? Ben de size soruyorum. Üçünün Fenerbahçe'ye bu sezon puan katkısını hesaplayın. Galatasaray'da sadece Osimhen'inkini hesaplayın. Ben başka bir şey söylemiyorum. O zaman yapıda, mapıda hepsi de ortaya çıkar. Yapacak bir şey yok. Ya ben rekabetin bittiğini, bitirdiklerini söyledim. Bunlar bitirdi rekabeti. Hep Galatasaray'a falan filan. Siz ne yapıyorsunuz? İşte bizde de tarihin en iyi kadrosu var. O zaman ne oluyor? Sende tarihin en iyi kadrosu varsa ve Galatasaray şampiyon olursa demek ki sen tarihin en başarısız yönetimisin. Tamam git o zaman diyoruz biz de. Bak çok basit. Yani bundan daha güzel kendileri söylüyor. Biz öyle bir kadro kuracağız ki şampiyonluk sözü vermemize gerek yok diyorlar. Tarihin en iyi kadrosunu kurduk diyorlar. Bundan daha iyi 9 numara gördünüz mü diyorlar. Cengiz Ünder, Emre Mor, İrfan Can Kahveci böyle sağ kanat gördünüz mü diyorlar. Hiçbiri oynamadı. İkisi gitti. İrfan Can Kahveci niye oynamadık diye halen soruyoruz. Tamam. Ve Galatasaray'da bu şekilde şampiyon olursa sen çok başarısız değil misin abi? Ne zaman kabul edeceğim başarısız olduğunu? Bu kadar basit abi bu işler. Bu kadar basit abi bu işler. Ama yapacak